Tekirdağ Ergene Paşaköy mahallesinden Akın Bey'in ayçiçek tarlasındayız arkadaşlar. Akın Bey biliyorsunuz sezon başından beri buğdayla alakalı çalışmalar yapıyorduk kendisiyle. Onun yine videolarını da çekip sayfamızda paylaşmıştık. Bu tarlada arkadaşlar Pioneer 130 ayçiçek. Bu tarlada arkadaşlar şimdi tohumumuzu kapladık. Taban gübresi yok. Bir saat önce de ot ilacı uygulaması yapıldı. Aslında tarlada çok fazla ot yok ama çiftçimiz ufak tefek otları gördüğü için yine uygulama yapmak istemiş. Şu anda arkadaşlar burada hiç üst uygulaması daha yapılmadı. Tamamen tohum kaplamayla alakalı neticedir bu yani. Şöyle bakın. Ayçiçeğimize bakalım arkadaşlar. Bu tarlada taban gübresi yok. Öncelikle onu belirteyim. Bakın gövdesi falan. Gövdesi çok güzel. Ayçiçeğinde herhangi bir baygınlık yok. Yaprakları şöyle avucum kadar arkadaşlar bakın. Yaprak genişliği çok güzel. Sürgünleri yine ortadan geliyor. Çok sağlıklı şekilde. Ve en önemli şey tarlamız nizami arkadaşlar. Bakın. Şöyle netleştirelim. Tarlamız nizami şekilde bu şekilde sıralarını düzmüş ve rengi, koyuluğu çok güzel. Şimdi ot ilacı uygulandığı için bugün bir 4 gün sonra ilk MARMARASOL bakteriyel sıvı gübre üst uygulamamızı yapacağız. İkinci uygulamamızda traktör son ne zaman girebilirse o zaman olacak. Tarlamızın arkadaşlar üst uygulamalarına ben de gelmeye çalışacağım. Burayı videolamaya çalışacağız. Ve hasada kadar ilerleyeceğiz inşallah. Buğdaylarını da yine çekmiştim. Onu da sayfamızdan izleyebilirsiniz. Akın Bey'in işçiliğini ben gerçekten çok beğeniyorum. Çiftçiliğini çok beğeniyorum. Yani çiftçilikte benim en önemli gördüğüm şey tarlanın takibidir. Kendisini bunu gerçekten çok iyi yapıyor. O konuda kendisini ben tebrik ediyorum. Tarlamız arkadaşlar gördüğünüz gibi gayet başarılı, sağlıklı şekilde kendini belli ediyor. Bölgeye göre, civara göre çok çok güzel arkadaşlar. Gelişimi, köklenmesi, yapraklanması, herhangi bir sıkıntı görünmüyor arkadaşlar. Dediğim gibi yine üst uygulamasını ben buraya gelmeye çalışacağım ve onu da videolamaya çalışacağız. Bu video çekiminden 4 gün sonra ya da 5 gün sonra olacak uygulama. O zamana kadar da muhtemelen yine bir gelişim olacaktır. 4-5 günde de ne kadar gelişim gösterdiğini de gözlemlemiş olacağız. Ona göre tekrardan diğer videoda görüşmek üzere diyelim. Çiftçimize bereketli olsun. Herkese hayırlı günler.